Gençler merhaba. Christopher Nolan'ın biraz üzerine bilim kurgu, biraz da mistizm kattığı James Bond vari filmi Tenet 26 Ağustos tarihinde gösterime girdi. Casus aksiyon filmi diyebiliriz ama tabii ki bunun içine bilim kurgu ve mistizm de girmekte. Gerçekten Tenet'i çok beklemiştik. Bu beklememiz iyi mi oldu, kötü mü oldu? Bunların hepsini bu videoda konuşacağız. Öncelikle filmi gerçekten çok beğenenler var ve gömenler var. Hatta gömenlerin bir kısmı Nolan nefretinden dolayı baya baya gömüyorlar. Yani iyice onlara fırsat çıkmış durumda. Ben orta noktadayım. Geçtiğimiz yıl Quentin Tarantino'nun hatırlarsınız Bir Zamanlar Hollywood'da filmi de aynı reaksiyonları görmüştü. Çok sevenleri olduğu gibi çok gömenleri de olmuştu. Ben o filmi hakikaten sevmemiştim. Fakat bu filmde ortada bir yerdeyim. Burada ortada olduğumu da ve niye ortada olduğumu, neleri beğendiğimi, neleri beğenmediğimi de spoilersız bir şekilde bu videoda sizlerle konuşacağım. Öncelikle şunu kabul etmemiz lazım. Bir deneme filmi bu. Bir türü denemiş Nolan. Belki bunu daha iyi anlatabilecek kendi ve başka yönetmenler ileriki zamanda güzel filmler çıkarabilirler. Zamanla oynamaya çalışmış bir zaman yolculuğunu var esasında ama tam anlamıyla bizim filmlerde gördüğümüz gibi değil. Zamanın akışında yol alan nesne ve insanların hareketini görüyoruz. Bunu esasında güzel vermeye çalışmış filmin içinde görsel anlamda. Fakat bunu diyaloglara yansıtamamış. Diyalogların kötü olması, kurgunun da haddinden fazla hızlı olması ve geçişlerin çok keskin yaşanması sizin filmi anlamanızı biraz zorlaştırıyor ve sizi yoruyor. Ben filmin 1,5 saatinde yorulduğumu söyleyebilirim açıkçası. Son 45 dakikada film biraz kendini toparladığı zaman ben de kendimi toparladım ama gerçekten de film beni yordu arkadaşlar. Zaten pandemiden dolayı maskeyle falan filmi izledik. O anlamda zaten nefes almak ve ortam sıcaklığından dolayı bir zorluk yaşıyorduk. Yani bu yüzden de bir taraftan onun zorlukları, bir taraftan da filmin gerçekten de hızlı kurgusu ve kafa karışıklığı ki bunu bilerek yapmış. Hani yanlışlıkla olan bir durum değil. İnsanların biraz kafası karışsın istemiş Nolan ama bence kantarın topuzunu kaçırdığını ve sonuçta bir gişe filmi yaptığını unuttuğunu düşünüyorum. Bir sanat filmi değil ki belli bir kitleye yapıyorsun. Genel kitleye yapıyorsun. Yani kısıtlı bir kitleye yapmıyorsun. O yüzden de bence biraz daha anlaşılır olması gerekirdi filmin diye düşünüyorum. Bu arada filmin yapımını da yani konusunu da 20 yıldır düşündüğünü, 7 yılda bu düşüncesini kağıda döktüğünü açıkladı kendisi. Film 2,5 saat uzunluğunda, zaten bize kürekle attığı detaylar sayesinde onun hakikaten 7 senede yazıldığını anlayabilirsiniz. Çünkü ilmek ilmek işlenmiş bir konusu var. Yani bir daha seyrettiğim zaman ya çok beğeneceğim ya da hatalar göreceğim. Eğer hataları görürsem o ilmek ilmek kelimesini buradan silin. Bunu düşünmeyin. Ama benim gördüğüm kadarıyla kolay kolay hata bulamayacağımız bir film olabilir. En azından bu zaman akışı ile ilgili, zamanın kırılması ve nesnelerin zamanındaki hareketleriyle ilgili mantıklı açıklamaları ikinci, üçüncü seyrettiğimizde daha fazla anlayacağız gibi geliyor. Fakat genel olarak da dram kısmı diyebileceğimiz ya da hikayenin genel üst kısmında ise gerçekten de çok basite kaçmış. Yani aşağıdaki bu detayla uğraşmaktan yukarıdaki hikaye bence biraz hiç olduğunu söylemek gerekiyor. Şimdi filmin bir kötüsü var arkadaşlar. Önce onunla başlamak istiyorum. Filmin kötüsü çok düz ve her yerde karşılaşabileceğimiz, eski filmlerde çok daha net gördüğümüz, motivasyonu dünyayı yok etmekten başka bir şey olmayan ve mafyatik bir tip. Rus bir tip tabii ki kendisi. Bu arada Ruslara çok Çinliler kafayı taktığı için Amerikalılar bayağı Rusları yine kötü yapmışlar. Kenneth Branagh oynamış, bir İngiliz, Rus'u oynamış. Yani iyi bir oyuncudur. Tiyatro olarak özellikle tiyatro geçmişi olan bir oyuncudur. Shakespeare oyunlarını sinemaya da uyarlamaya çalışır. Fakat hem yönettiği filmlerde hem oynadığı filmlerde tiyatronun etkisinden kopamadığı için bir yapaylık vardır hep. Bu filmde bu yapaylık almış başını gitmiş yani. Ve filmin önemli unsurlarından bir tanesi kötü adamın ne kadar iyi olduğudur. Ama burada kötü adam çok kötü olunca filmde maalesef ki aşağıya düşürmüş. Bu arada eşini Elizabeth Debicki oynuyor. Bunu telaffuz edemiyorum. Siz artık <laughs> hangisi uygunsa öyle kafanızda tutun. İyi bir oyuncu, güzel bir kadın, uzun boylu, çok fazla uzun boylu. Herkesten üst yukarıda zaten film boyunca. Onların ikisinin arasındaki karı koca kavgası zaten bir Türk dizisinde olan kavgaların birebir aynısı. Mafyatik bir tip var. Kadını dövüyor. Hatta kemerle dövüyor. Yani gerçekten bizim artık bıktığımız sahneler orada var. Orada bizi bir etkiliyor. Bunun dışında başrolde esasında John D. Washington var. Yanında da yardımcı olarak Robert Pattinson var. Robert Pattinson bence filmin uzak ara en iyi oyuncusu. Onu söyleyebilirim. John D. Washington da ben beğendim sayılır. Bazı sahnelerde tabii ona verilen diyaloglar ve karakterin gelişimine çok az önem verilmesi ki hiçbir karakterin gelişimine çok fazla bir önem verilmemiş. Belki biraz Robert Pattinson karakteri bu istisnaları olabilir. O yüzden de oyunculuklar orta seviyede kalmış. Kendim zaten filmi de ortalama gördüğüm için filmin ortalamasını tutturmuşlar. Ne kötüler ne iyiler. Bir tek işte dediğim gibi Kenneth Branagh'ın canlandırdığı karakter oldukça kötü olduğunu söyleyebilirim. Bir filmin en büyük benim için rahatsızlık konularından bir tanesi de ses kullanımıydı. Ses miksajıydı esasında. Yani gerçekten de bir MR makinesine girmiş gibiydik. Tamam, Nolan'ın belki filmlerinde en çok kullandığı ve onun filmlerini farklı kılan noktalardan bir tanesi sesin ve müziğin kullanımı. Fakat seste o kadar böyle dam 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 dum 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 sesler var ki hakikaten bir ara kendimi MR makinesine sandım. Yani hiç en son film mesela Dunkirk'teki o zamanı belirten TikTok sesinin bütün film boyunca gelmesi beni hiç rahatsız etmemişti. Inception'daki müzikler hiç rahatsız etmemişti. Daha doğrusu sesler rahatsız etmemişti ama bu filmdeki yüksek baslı aksiyonu işte olduğu zaman daha da yükselen sesler gerçekten rahatsız etti. Zaten patlaması çatlaması çok olan bir filmde bir de üzerine bu şekilde bir rahatsızlık vermesi beni yorduğunu söyleyebilirim demiştim zaten izlerken bir yorgunluk yaşadım. Bir de üzerine bu geldi, tam oldu diyebilirim. Müzikler Hans Zimmer'e ait değil tabii ki. Biliyorsunuz ki kadrolu elemanı normalde Christopher Nolan'ın ama kendisi 10 numara çok beklediğimiz Dune filminin müziklerini yaptığı için bu seferlik affını istemiş ve Ludwig Göransson'a bırakmış sahneyi. Bence Ludwig Göransson ise Hans Zimmer'in mirasını alıp çok fazla oynamadan ve çok fazla yaratıcılık koymadan filmin içine katmış. Güzel müzikleri var. Çok kötü değil müzikler fakat çok da akılda kalıcı değil. Yani duyduğunuz zaman aa bu efendim söyleyeyim Tenet'in müziğiydi diyemezsiniz. O anlamda da tabii ki Hans Zimmer'in yokluğu da ortaya çıkıyor ki Jonathan Nolan da bu arada senaryoda hiçbir katkısı olmadığı için ki eski filmlerinde kardeşi Nolan'ın katkısı olurdu. Yani bu film biraz eksikleri olan, eksik bir dönemde <laughs> yani sinemaların işte olmadığı pandemi döneminde Jonathan Nolan'ın, Hans Zimmer'in olmadığı bir dönemde denk geldi. Michael Caine'i görüyoruz aklımdayken oyuncular arasında ama çok az bir rolde. O da kadrolusu biliyorsunuz ki Christopher Nolan. Birazcık ahde vefa olarak birkaç sahnede gözüktü. Yani bir sahnede gözüktü esasında kısa olarak. Onu da belirtmek isterim. Şimdi film bu kadar çok şey yaptık lan. Hani beğendin beğenmedin, hani ortadaydın. Ortada kısmına gelelim. Öncelikle filmin görselleri muhteşem arkadaşlar. Herhangi bir CGI kullanılmamış ya da çok az kullanılmış. Zaten birkaç hafta önce bir demeç vermişler. Demişlerdi ki bu filmde kullanılan CGI'ler herhangi bir romantik komedide kullanılandan daha fazla olmayacak. Ki aynen öyle olmuş. Bir 747 satın alıyor Christopher Nolan ve bu uçağı bildiğiniz bir binanın içine sokuyor ve patlatıyor arkadaşlar. 747'ler dünyanın en büyük yolcu uçaklarından iki tanesinden bir tanesi, hatta bir Airbus'unki var zaten en büyük olan. Bir de jumbo jetler var 747'ler ve bu 747'yi satın alıp binadan içeri sokacak kadar deli bir yönetmen ve gerçekten de CGI'den kustuğumuz, yeşil perdeden kustuğumuz bu dönemde bence pratik efektlere önem veren bir yönetmenin çıkması beni mutlu ediyor. Nolan da bu anlamda benim hep takdirini kazandığım ki Dunkirk filminde İkinci Dünya Savaşı uçaklarından Spitfire'ı yeniden yaptırmıştı birebir ve onu batırmıştı, düşürmüştü. Aynı şekilde burada da bir uçak satın alıp binaya sokuyor. Bunun dışında patlama sahneleri, bina yıkılmaları, görsellerin hepsi çok güzel. Renk paleti çok güzel. Zaten görüntü yönetmeni Hoyte van Hoytema ki kendisi Inception'dan beri bildiğim kadarıyla görüntü yönetmenliği yapıyor bütün filmlerinin. O anlamda da başarıyı yakalamışlar. İkili çok güzel uyumu sağlamışlar. Dediğim gibi Görsellikler muhteşem. Aksiyon sahnelerine gelirsek, kamera kullanımına, açılarına falan gelirsek yine onlar da iyi. Genelde zaten hep bir şekilde hareketli kamera kullanılmış. Objelerin ve insanların etrafında dönüyor, karakterlerin etrafında dönüyor kamera. Açıları çok iyi. Savaş sahneleri var. Özellikle son bölümdeki savaş sahnesi muhteşem. Çünkü birkaç açıdan çekmek gerekir. Farklı zaman dilimlerini bir arada göstermek gerekir. Bunları seyirciye göstermeye başarmışlar görsel anlamda. Kurguda biraz hızlı davrandıkları için sıkıntı yaşıyorlar ama bence görsellik 10 numara ve IMAX'te tekrarlıyorum, izlemeniz gereken bir film. Benim filmle ilgili açıkçası notlarım bunlar. Dediğim gibi oyunculuklar orta derecede, senaryo bence çok zorlama ve insanı yoruyor. Ses kullanımı kötü, müzik kullanımı ortalama ama görsellik ve size sunduğu aksiyon yönü kuvvetli olan bir film. Siz filmi izlediniz mi? Filmle ilgili görüşleriniz nelerdir? İzlemediyseniz filmle ilgili sorularınız nelerdir? Bunları lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve bir başka film incelemesinde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.